Ay! Ay!
İstanbul'a geliyor ha. Aslan. Emrullah Koca'ya geliyor. Çakır hadi.
Mazlumiyem ırmak oldu yaşlarım, gözlerim yar gözlerim.
Vay vay!
Aka aka yol yaptı bu yüzlerim, yüzlerim can yüzlerim.
Gülo. Selam İstanbul'a selam. Emrullah selam de bak. Çakır'a selam de Çakır'a. Çakır'a Çakır'a.
Acılara doydum sana, doymadım gülüm gülüm, doymadım deli deli.
Doymadım.
Yar doymadım.
Duydun mu? Duydun mu istiyor İstanbul'a. Duydun mu? İstanbul'a geliyor. Duydun mu? İstanbul'a geliyor. Bu parçamız da Çakır Ticaret Emrullah Koca'ya geliyor.
Yani
Ezine'ni Aslan Şen okuyor. Duydun mu?
ben uyurum, ben uyurum.
Bir alkışlar mı ya?
Başta alayım başta. Alayım alayım.
Duydun mu?
Kariyerim senden aldığım yara, beni parça parça böldü, duydun mu?
Hey! Vay vay!
Hain duydun mu?
Allah bu
Vay vay.
Vay vay!
Sen düşürdün beni ahule
Vay vay!
Uygur'a
zara,
Ay!
<laughs>
hasretin var mı derdi, duydun mu, duydun mu?
Emrullah, Uygur'un güzel insanı bak. Seni çok seven sevgili abimiz.
Hain duydun mu?
Mehmet.
Zalim duydun mu?
Gülo, Gülo, Gülo. Hacı Murat olan.
Helal lan. Ara ver. Allah Allah Allah.
Saçlarını
Öre!